Arkadaşlar, şimdi ise mutfak eşyaları, yani kapkacak, mutfak gereçleri dediğimiz kullandığımız malzemeleri ve eşyaları inceleyeceğiz. Kitchen utensils. Arkadaşlar, utensil alet, edevat demek. Kitchen utensils. Bu da kapkacak, mutfak eşyaları, mutfakta kullandığımız her şey anlamında. Yemekle alakalı, yemek yapmakla alakalı fiilleri, hadiseleri, konseptleri gördük. Şimdi eşyalara bakalım. İlk olarak grater. Arkadaşlar, grate fiilinden geliyor. Rendelemek demek. Zaten örneklerde görmüştük. Wash, peel, grate diyordu, doğru mu? Yıka, soy, rendele şeklinde. Mutfakta kullandığımız birçok eşya aslında ER eki ile yapılmış. Yani o eylemi yapan alet anlamında rende, grater. Grate ise rendelemek ve bunun türevlerini görebiliriz. Doğru mu? Örneğin cheese grater, yani peynir rendesi, işte falanca şey rendesi gibi. Devam edelim. Mutfakta en çok kullandığımız eşyalar knife. Zaten biliyoruz, örneklerde çok gördük. Knife sharpener. Arkadaşlar, sharpen bilemek demek, keskinleştirmek demek. Yine bakın ER ile bir eşya türettik. Sharpener yani masat, bileyici demek. Bıçağı bilediğimiz şey. Ya da sharpen ifadesini bilemek olarak da kullanabiliriz. Örneğin I must sharpen these knives. Bu bıçakları bilemeliyim. They all have gone blunt. Ya da all of them have gone blunt. Hepsi ya da they all, hepsi have gone blunt. Go blunt körelmek. Blunt kör demek arkadaşlar. Kesmeyen demek. Bu şekilde sharpen fiilini de öğrenmiş olalım. Peeler, bakın yine ER ile türettik. Peel soymaktı. Peeler soyacak demek. Soymaya yarayan alet. Chop'u görmüştük. Doğramaktı. Chopping board doğrama tahtası. Doğrama tahtaları ne olabilir? Wooden olabilir ya da plastic olabilir. Doğru mu? Wooden chopping board ahşap doğrama tahtası. Plastic chopping board, o da plastik doğrama tahtası şeklinde. Yine ER'den türedi bakın. Slicer. Slice the potatoes into rounds demiştik. Doğru mu? Patatesleri yuvarlak yuvarlak dilimleyin. Slice dilimlemekti zaten. Slicer dilimleyici demek. Bu da hani bir şeyleri dilimlemek için kullanılan daha spesifik bir alet. Meat arkadaşlar et demekti ama meat mincer. Mince de arkadaşlar kıyma haline getirmek demek. Kıyma yapmak demek. Meat mincer, bu da kıyma makinesi anlamında. Bakın biz makinayı kullanıyoruz. Onlarsa et kıyma haline getirici diyorlar. Hep ER ekiyle yapıyoruz. Bakın bir sonraki de ER ekiyle yapıldı. Vegetable chopper. Chopping board, bunu ing ile yaptık ama chopper doğrayıcı. Hani böyle küçük aletler var. Sebzeyi içine koyup kapattığınızda tamamı doğranmış oluyor. Chopper da arkadaşlar bu anlama geliyor. Vegetable chopper.
Chef's knife. Arkadaşlar, bıçak türleri var. Hani bunları da bilmemizde fayda var. Şef bıçağı büyük doğrama bıçağı için kullandığımız bıçak. Paring knife var bakın. Bu da arkadaşlar soyma bıçağı demek. Pare normalde onu da gördük. Pare soymak, bir şeyin kabuğunu almak demek. Paring knife da soyma bıçağı demek. Başka ne bıçağı var mutfakta kullandığımız? Bread knife. Bakın bu da ekmek bıçağı demek. Tırtıklı olan ekmek bıçağına da bread knife diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki ifade tıpkı grate'te olduğu gibi arkadaşlar yine fiil, hem fiil olabiliyor bu. Tabi grater demiştik ama burada bu tek başına sieve. Sieve arkadaşlar hem süzgeç demek hem de süzmek demek. Bakın iki anlamı da karşılıyor. Sieve hem süzmek, bir şeyi süzmek anlamında kullanabiliyoruz hem de süzgeç eşya olarak kullanabiliyoruz. Mash ifadesini de görmüştük. Tıpkı grate ya da peel gibi mash ezmek demekti. Potato masher, bu da arkadaşlar patates ezeceği demek. Hani böyle patatesleri bastırıp ezdiğimiz bir kulp gibi bir şey var. Onun ismi potato masher ifadesi. Spatula, spatula demek zaten. Bunu biliyoruz. Wooden spoon, tahta kaşık. Mesela ne diyoruz? Hani çizmesin diye tahta kaşık kullanın gibi, bakın bunu söyleyebiliriz. Wooden spoon. Ya da wooden turner. Arkadaşlar bu da ahşap çevirici demek. Turner çevirici demek. Hani böyle ahşap kaşıklar değil de onun düz olanları vardır. Hani kepçe gibi ama dümdüz bir şeyleri çevirmek için kullanırız. İşte wooden turner ifadesi de bunun karşılığı. Başka ice cream scoop. Scoop da arkadaşlar kaşık demek ama nasıl kaşık? Hani kepçe gibi olan kaşıklar var ya. Scoop normalde hani dondurma kepçeleri olur ya, küçük kaşık ve kepçe karışımı bir şey. O aslında. Ama çorbayı falan koyduğumuz kepçeye ne diyoruz? Ladle. Bakın bir sonraki ifadede de bunu görüyoruz. Ice cream scoop dondurma kepçesi kaşığı ama ladle normal kepçe, yani yemek ya da çorba böldüğümüz, servis ettiğimiz kepçe anlamında ladle ifadesini kullanabiliyoruz. Sıradaki ifadelerde opener, opener, opener. Bakın üçünde de aynı şey var. Neyi açtığımıza bağlı olarak can opener, konserve açacağı demek. Jar opener, o da kavanoz açacağı demek. Bottle opener, bu da şişe açıcı demek. Hepsi farklı bakın. Şişe açmak için farklı bir şey kullanırız. Kavanoz ya da konserve kutusu, bunlar farklı olduğu için hepsini de opener. Yine ER ile türettik bakın. Mantık hepsinde aynı. Açıcı, soyucu, kesici, öğütücü gibi ya da dilimleyici gibi arkadaşlar.
Whisk ifadesi var. Tıpkı sieve gibi. Whisk hem çırpıcı demek hem de çırpma teli anlamında hem de çırpmak demek. Hatırlarsanız yumurtayı çırp derken beat ya da whisk ifadelerini kullanmıştık. Bowl, plate, fork. Kase, tabak, çatal. Bunların hepsini kullanıyoruz zaten. Örnek cümlelerde de sık sık kullandık. Kettle. Kettle zaten mutfakta kullandığımız su ısıtıcı kettle. Ama bunu şu yüzden de yazdım. Kettle'la ilgili güzel bir söz var İngilizce'de arkadaşlar. The pot calling the kettle black. Yani dinime küfreden Müslüman olsa ya da tencere dibin kara, seninki benden kara. Böyle deriz ya, işte bunun sözü de İngilizce'de böyle. Hani tencere kettle'a karasın diyor. Halbuki biri is olduysa, kara olduysa ikisi de zaten kapkaradır. The pot calling the kettle black. Yani tencere dibin kara, seninki benden kara ifadesi. Bunu da o yüzden hatırlatmak istedim. Oven ifadesi var sırada. Fırın demek. Fırınlar electric oven ya da gas oven şeklinde farklı türleri var biliyorsunuz. Gazlı fırın, elektrikli fırın gibi ya da ocak gibi. Devam edelim. Blender. Bakın yine ER takısıyla geliyor. Blender ya da mixer. Arkadaşlar mikser hani hamuru falan karıştıran mikser ama blender ise biz Türkçe'de ne diyoruz? Blender. Yani blend eden, böyle bir mikser haline, karışım haline getiren. Örneğin katı meyvelerden ya da hani milkshake falan yaparken onları tamamen öğütüyor ya. İşte o blender. Ama bir şeyi karıştırıp hamur yoğuran şeklinde o mikser arkadaşlar. Mikser ve blender bu anlamda farklı. Grinder. Bu da öğütücü demek arkadaşlar. Grind fiilinden geliyor. Grind öğütmek demek. Bunu da zaten tuz, karabiber öğütücüsü olarak devamında göreceğiz. Bunu da sık sık kullanıyoruz. Grind, grinder. Tıpkı grate, grater ifadesinde olduğu gibi. Daha sonra arkadaşlar sandwich maker ya da press ya da sandwich toaster ifadeleri var. Toaster bunlar arkadaşlar tost makinesi anlamında. Sandviç yapan ya da tost yapan anlamında sandwich maker ya da sandwich toaster şeklinde sandviç yapan yani yapıcı gibi maker ya da toaster, tost yapıcı gibi. Bunlar da tost makinesinin karşılığı. Slice toaster ifadesi var. O da ekmek kızartma makinesi arkadaşlar. Hani dilimleri tost eden, kızartan anlamında slice toaster ifadesi. Stand mixer. Bu da arkadaşlar hamur yoğurma makineleri. Hani tezgaha koyduğumuz büyük mikserler var. İçerisinde hani hamur yoğurduğumuz falan. O büyük mikserlere yani hamur yoğurma mikserlerine, makinelerine de stand mixer diyoruz. Ve arkadaşlar bir sonraki göreceğimiz üçlü yani non-stick, dual handle ve lidded ifadeleri, bunlar da eşyaları tanımlarken sık sık kullandığımız ifadeler. Non-stick, yapışmaz. Ne diyoruz arkadaşlar? Yapışmaz tava diyoruz, doğru mu? Non-stick pan gibi bu ifade önemli bizim için. Ya da Eğer ki eşyaların kulplarına göre adlandırıyorsak dual handle. Dual handle arkadaşlar çift kulplu demek. Hani kulplu, kapaklı ya da tek kulplu, tek kapaklı, çift kapaklı gibi bu tarz ifadeleri de böyle söylüyoruz. Yapışmaz, çift kulplu, iki tane kulplu olan anlamında. Bir de lidded ifadesi yine yararlı olabilir bizim için. Bu da kapaklı demek. Zaten ed onu sıfata getiriyordu. Sıfata dönüştürüyordu. Lidded ifadesi de kapaklı anlamında. Kapaklı tencere, kapaklı tava gibi. Daha sonra arkadaşlar hani bu eşyaların yanı sıra ayrı bir grup olarak da tencere tava kısmına bakalım. Saute. Saute'yi zaten görmüştük. Sote ya da sotelemek demekti. Burada isim olarak kullandık. Saute pan yani sote tavası ya da frying pan kızartma tavası ya da grill pan yani ızgara tavası gibi farklı tava türlerini kullanabiliriz. Pressure cooker. Biz buna düdüklü tencere diyoruz ama onlar bakın hani basınçla pişirdiği için su buharının basıncıyla pressure cooker diyorlar. Ya da steamer kullanabiliriz. Steamer da arkadaşlar buharda pişirme aparatı ya da tenceresi gibi. Wok tavalar var biliyorsunuz. Buna da direkt tek başına wok diyebiliyoruz arkadaşlar. Casserole. Casserole ifadesi var arkadaşlar. Bu da güveç demek. Casserole. Hani pottan biraz farklı. Biraz daha biz hani güveç dediğimiz biraz daha oval tencere gibi olanlar var. Biraz daha kalın olanları. Casserole ifadesi de güveç anlamına geliyor. Başka pot ya da cooking pot olarak kullanabiliriz bunu. Cooking pot ya da pot çanak tencere demek. Bu da yine arkadaşlar. Yukarıda grind fiilini kullanmıştık. Grind neydi arkadaşlar? Öğütmek demekti. Salt mill yani tuz değirmeni ya da salt grinder tuz öğütücüsü ya da pepper mill yani karabiber değirmeni ya da grinder öğütücüsü gibi. Grind fiilinden geliyordu. Bunları da söylemiştik. Baking tray bu da fırın tepsisi demek. Yani kızartma, fırında pişirme tepsisi demek. Ya da başka ne kullanabiliriz? Cake tin ya da ring. Bu da kek kalıbı demek. İki türlü de kullanabilirsiniz. Cake tin ya da cake ring. Genelde yuvarlak olduğu için kek kalıbı şeklinde. Mutfaktaki eşyaları kullanırken sadece böyle wok, casserole, pot bu tarz eşyalar değil de bir de onlara yan ilave eşyalar kullanabiliyoruz. Bakın foil ifadesi var. Alüminyum folyo kullanıyoruz mesela ya da cling film var. Hani stretch filmler var. İnce İncecik hani bir şeyleri sarmak için kullandığımız yapışkan filmler var. O da stretch film diyoruz biz buna genelde. Cling film diyorlar arkadaşlar. Başka dolapta bir şeyler saklarken genelde saklama kapları kullanıyoruz. Storage container saklama kabı demek. Ve son olarak arkadaşlar freezer bags yani buzdolabı poşeti. Genelde buzluğa bir şey atarken ya da hani kışlık hazırlık yaparken freezer bags, buzdolabı poşetleri çok kullanılıyor. Cupcake cases, bunlar silikon olabilir, alüminyum folyo olabilir. Hani cupcake yaptığımız, küçük bir şeyler pişirdiğimiz hani kaplar, kalıplar vardır. Cupcake cases diyebiliriz. Son olarak arkadaşlar oven glove yani fırın eldiveni ve son olarak apron yani önlük, mutfak önlüğü bizim arkadaşlar mutfakla ilgili konuşurken kullanabileceğimiz eşya isimleri.